Selamun aleyküm arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? YouTube ailem, YouTube arkadaşlarım. Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir, huzurlusunuzdur, mutlusunuzdur. Rabbim her zaman için sağlığınızı versin, huzurunuzu versin, evinize de bol bereket versin, rızık genişliği versin. Hiçbir kimseyi Rabbim darda koymasın. Ben bugün ıspanak yemeği yapacağım. Hani iş yerinde yapıyordum ya, çok yapıyordum. Şimdi evde yapacağım. Onu hep yaptığım yemekleri evde yapmam lazım ki, çünkü 4 kişilik aile var, 5 kişilik aile var. Ona göre sizler de evinizde yapın arkadaşlar. Ben şimdi ıspanak yemeği yapacağım. Yanına makarna haşlayacağım. Bir de tarhana çorbası yapacağım. Bugünkü menüm bunlar arkadaşlar. Tarifimize geçelim. Şimdi tarifimde 1 kilo ıspanak var. Bir 20 40 40-45 gram et suyum var. Bunu ben yapmıştım. Çekimimde de var. Böyle ben paket yapıyorum. Yemeklere katıyorum. Hem lezzetli oluyor hem de kendi ilik yağı da içinde arkadaşlar. Çok az bir tereyağı. Bir yarım kaşık. Biber salçası, domates salçası, tuz. Bir tane de kuru soğan doğradım. Şimdi bunu ocağın üzerine aldım. Çok az bir ayçiçek yağı tamlatacağım. Soğanım kavrulsun. Şöyle bir iki kaşık. Küçük kaşıkla soğan kavrulması için ben buna burgul kullanacağım. Soğanım iyice kavrulsun. Ispanağımı güzelce yıkadım, doğradım. Gıcır gıcır, küçük küçük. 1 kilo ıspanak. 4 kişilik de buradan olabilir, 5 kişilik de. Yani fazla da olursa, bir tabakta kalırsa bir sıkıntı yok. Bunu az yapıyorum. Yani evde yapıyorum. Soğanım kavrulsun. Soğan kavruldu. Tereyağının içerisine aldım. Salçaları da aldım. Tuz dursun. Tuzu da üstüne atacağım. Salçasını da iyice kavurduktan sonra ıspanağı içerisine alacağım. Burada da tarhana çorbam. Makarna suyunu da koydum, kaynıyor. Salçam kavrulsun. Salça kavruldu. Şimdi ıspanakların içerisine alayım. Az şöyle bir karıştırayım.
Sönsün ki kalan ıspanağın üzerine alacağım. Şöyle gemik suyunu da üzerine aldım. Şöyle tabanında erisin gemik suyu. Su koymayacağım arkadaşlar. O su yeter. O gemik suyu yeterli buna. Ispanak kavruldu. Burgulunu da içerisine aldım. Kendi suyu çıktı. Zaten ıspanak çabuk pişen bir sebze olduğu için 10-15 dakikada pişer. Tuzunu da alayım. Tuzu az sepeceğim. Ispanak çünkü gemik suyunda da tuz olduğu için tuzu az kullandım. Makarnanın suyu kaynıyor. Tuzunu attım. Şimdi makarnasını içerisine aldım. Şu ıspanakla yer değiştirelim. Çünkü orası ağır yandığı için ıspanak burada kısık ateşte pişsin. Makarna da burada harlı ateşte haşlansın. Makarna da kaynıyor. Ispanak da hemen hemen pişme üzere. Ispanağın arkadaşlar nasıl bir ıspanak alacaksınız? Böyle yaprakları enli oluyor. Kuzu ıspanak onun ismi. O ıspanaktan alırsanız o ıspanağın hem tadı güzel hem de bereketli oluyor. Böyle ince uzun yapraklar cilez olanları onlar güzel olmuyor o ıspanak. Kuzu ıspanak diyerseniz bilmeseniz bile onu size verirler. Boyu uzun olmayacak, kısa olacak. Yaprakları böyle enli enli olacak. O ıspanak çok güzel oluyor. Esas kuzu ıspanak o. Ben o ıspanaktan aldım, kuzu ıspanak. Siz de ondan alın.
Su hiç koymadım ıspanağa. Kendi suyuyla, et suyuyla pişti kısık ateşte. Zaten kısık ateşte pişireceğin yemeği. Harlı ateşte pişerse o yemek güzel olmaz. Ispanağım pişti. Ben ıspanağın altını kapattım. Şimdi sıra makarnada. Makarnada haşlansın, sosunu da yapayım. Makarnam da pişti. Şimdi bunu da süzeyim. Şimdi makarnanın harcına geçtim. Şöyle bir yarım kaşık tereyağını aldım içerisine. Şöyle 2 kepçe de sıvı yağ. Yağını az kullanıyorum. Bir kaşık salça koyacağım. Şöyle bir yemek kaşığı salça. Bir yarım da biber salçası. Şöyle yarım kaşık da biber salçasını da aldım içerisine. Bunu iyice kavuracağım. Ne kadar çok makarnada salçayı kavurursak arkadaşlar o kadar güzel oluyor. Sonradan da az bir kekikle az bir karabiber kullanacağım makarnanın sosuna. Ispanağı zaten yoğurtlu yapacağım. Sarımsaklı yoğurt kullanacağım. İş yerinde sarımsak kullanmıyordum. Evde kullanıyorum ıspanağı. İyice bakın göz göz oldu. O kadar çok kavurdum ki salçayı ne kadar çok kavurursak arkadaşlar o kadar güzel oluyor. Şimdi ben bunu az bir şey su damlatacağım. Bir yarım çay bardağı. Şöyle bir yarım çay bardağı da su. Yarısını koydum. Su salçayı böyle özleştiriyor.
Az da bir karabiber. Bir çay kaşığı kadar. Çok az da bir kekik. Şöyle bir ufak çay kaşığı kadar da kekik attım. Kekik makarnaya çok güzel oluyor. Makarnayı haşladığı zaman üzerine soğuk su tutun. Makarna tane tane oluyor. Çok güzel kalıyor. Altını kapattım. Ben şimdi bunu güzelce harmanlayayım. Biber salçası acı olduğu için pul biber katmıyorum. Sade az bir karabiber kattım. Karabiber de makarnaya çok yakışıyor. Kekik, karabiber. Makarna da tamam. 3 diş kadar da sarımsak koydum. Bu yoğurdunu da hazırladım. Ispanağın yoğurdunu. Bu da hazır. Bugün de menüm böyle arkadaşlar. Bakın makarnam pişti, ıspanak pişti. Çorbam burada hazır. Sarımsaklı yoğurdunu yaptım. Bugünlük menüm de bu böyle Ramazan menüm arkadaşlar. Ezene daha yarım saat var. Şimdi yoğurdun üzerine almayacağım. Ezene yakın üzerine yoğurdunu koyacağım. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Songül şefinizi unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.